Illustrator programında pek çok özellikte olduğu gibi nesnenin hareket ettirilmesinde de pek çok farklı araç kullanılabilir. Bunlardan en basiti da gördüğünüz seçme aracıdır. Örneğin çalışma alanına çizdiğimiz herhangi bir objeyi Selection Tool yardımıyla basitçe mouse'un sol tuşuyla tutup bırakarak çalışma alanında istediğimiz bir yere taşıyabiliriz. Herhangi bir nesneyi seçtikten sonra klavyeden yön tuşlarıyla da daha ince ayarlar yapmak üzere yine çalışma alanında istediğimiz yere taşıyabiliriz. Bunun dışında nesneleri hareket ettirmemize yarayan bir diğer yöntem de buradaki kontrol panelinde bulunan X ve Y koordinat düzlemlerindeki değerleri elimize girmek olabilir. Daha sonra Enter'a bastığımızda istediğimiz yere gidecektir. Burada unutulmaması gereken nokta koordinat düzleminin sıfır değerinin sayfanın sol alt köşesi olarak alındığıdır. Herhangi bir nesneyi hareket ettirirken eğer klavyeden alt tuşuna basacak olursak nesneyi yeni koyduğumuz yerde nesnenin aynısından bir tane daha oluşturulacaktır. Burada ilk seçtiğimiz obje bu seçimin sonucundan etkilenmeyecektir. Eğer bu taşıma işlemini Shift ile yapacak olursak, dikkat ederseniz mouse'u hareket ettirmeme rağmen şekil kopyaladığım şekilde aynı hizada kalmaya dikkat ederek çalışma alanındaki yerini alacaktır. Nesneleri boyutlandırma da yine seçme aracıyla yapılabilen bir uygulamalıdır. Örneğin buradaki dörtgenimizi seçtikten sonra kenardaki kutucuklardan tutarak istediğimiz boyutlandırmayı yapabilir. Köşelerine yaklaştığımızda imlecin değişmesinin arkasından şekillerimizi çevirebiliriz. Bu çevirme işlemlerini rastgele mouse'umuzda istediğimiz gibi yapabildiğimiz gibi aynı şekilde Shift tuşunu tuttuğumuzda bu dönüşümleri kırk beş derecelik açılarla yapacak. Shift'i bıraktığımızda da zaten akıllı yardımcılar yardımıyla hangi dereceye getirdiğimizi görebilecek bir şekilde değiştirmemize izin verecektir.
Nesneleri dönüştürmede kullanabileceğimiz bir farklı yöntem ise Object menüsü altından Transform seçeneğiyle ulaşabileceğimiz menüdür. Burada istediğimiz ayardan sonra çıkan pencere sayesinde hangi açıyla döndüreceğimizi, ne kadar döndüreceğimizi rakamları elimizle girerek ve yön belirterek rahatlıkla yapabiliriz. Çalışma alanı içerisinde çok fazla nesne ile çalıştığımızda onları belirli uzaklıklarda, belirli yerlerde birbirlerine veya çalışma alanına hizalamak gereği duyabiliriz. Tek tek her nesnenin sahnedeki koordinatlarını bilmek yerine hizalama işlemini zahmetsizce, kolayca ve daha doğru yapabilmemizi sağlamak için Illustrator'da yine bazı yardımcılar bulunur. Bu da Align penceresidir. Eğer bu Illustrator dokümanınızda açık değilse yine Window menüsü altından Align seçeneğiyle paneli aktif hale getirebilirsiniz. Nesneleri hizalama işlemi için basitçe hizalanacak nesneleri birlikte seçip daha sonra buradan gerekli gördüğümüz seçeneği işaretleyerek istediğimiz işlemi yapabiliriz. Buradaki seçenekler çok fazla gözükse de aslında ikonlar aşağı yukarı ne yapıldığını anlatır. Mesela burada Vertical Align Center şekilden de belli olacağı gibi buradaki objelerin merkezlerini birbiriyle hizalar. Veya seçtiğimiz bu iki nesnenin tabanlarının aynı hizaya gelmesini istiyorsak da onunla ilgili seçeneğe tıklayıp ikisini aynı taban hizasını alabiliriz. Align panelinin sağ altında yer alan buradaki küçük buton ise bize seçtiğimiz nesnelerin mi birbirine hizalanacağını, bunların çalışma alanımıza göre mi hizalanacağını veya seçtiğimiz herhangi tek bir objeye göre mi hizalanacağını anlatır. Örneğin Align to Artboard diyerek buradaki nesnelerin çalışma alanının tam ortasına gelmesini isteyebiliriz. Aynı şekilde nesnelerin arasındaki uzaklıkları eşit tutarak birbirlerinden dağılmalarını da isteyebiliriz. Bunun için yukarıdaki üç tane nesnemizi seçiyorum. Ve daha sonra hangi objeye göre bir hizada bulunmalarını istediğimi belirtmek için Align to Key Object diyorum.
Aralarında ne kadar aralık bulunmasını istediğimi klavyeden giriyorum ve istediğim işlemi gerçekleştiriyorum.